Ödedi. Hayırsever biri ödedi. Ben size söyledim. Hayır borç borç falan hiçbir şey yok. Borcunuz falan yok.
Selamun aleyküm Rafet.
Aleykümselam.
Bizim Bağkur yattı, şu veresiye defterini çıkartsana.
Veresiye defteri kapandı.
Nasıl kapandı ya?
İsmini vermek istemeyen bir hayırsever tüm mahallenin kasaba, manava ve bana olan tüm veresiye borçlarını kapattı Celal Usta.
Ben nereden geldiğini bilmediğim iyiliği niye kabul edeyim arkadaş ya? Kimmiş bu ismini vermek istemeyen hayırsever, sen söyle bakayım onu.
Vallahi bilmiyorum Celal Usta.
Nasıl ya?
Robin Hood diyorlar ya şimdi bunlara. Biri gelmiş Muhsin'e para bırakmış. O da geldi bastırdı parayı aldı defterleri gitti.
Allah Allah, Muhsin'e.
Evet Celal Usta.
Ben şimdi öttürürüm onu. Dur bakalım.
Hadi biz de gidelim.
Aa, hayrola baba ne oluyor?
Ne bileyim kızım, biri mahallenin bütün borçlarını ödemiş, veresiye defterini kapatmış.
Haberlerdeki Robin Hood'lardan biri.
Vallahi bilmiyorum, Rafet de öyle Robin mi Hood mu ne nanesi öğreneceğiz şimdi bakalım.
Aa.
Muhsin! Korkma, bekle, bekle, bekle. Kim ödedi lan borçları?
Hüzmünü ye bana sorma.
Muhsin, ben menşeini bilmediğim üzümü yer miyim lan? Ha? Onun için kimle konuştuğuna dikkat et. Bir daha ona göre cümle kur. Kim ödedi borçları?
Vallahi bilmiyorum ya.
Nereden geldi bu para sana?
Ha, o mu? Çabuk.
Muhsin abi Allah'ını seviyorsan şarkıya gir lütfen.
Sabah bir geldim ki cam taşla kırılmış, içine bu not ve para atılmış yo.
Ne oluyor lan? Kızım okuyamıyorum, sen mi okusana şunu?
Size güvenebileceğimizi biliyoruz. Bu parayla mahallenin tüm veresiye borçlarını kapatmanızı rica ediyoruz.
Hayda.
Yalnız kırılan camın
Pa, tamam, bu yine helikoptere bağladı. Bundan hayır yok. Tamam anladık, anladık. Tamam sen söyle.
parasını aldım içinden.
Aldın, iyi ettin tamam. Hakkın tabii, alacaksın, anlıyoruz. Anlıyoruz da anlamadığım şey şu. Hayır, kim bunlar? Bir de niye bizim mahalle? Yani bizim mahalleden daha çok ihtiyacı olan mahalleler var.
Ne yapalım? Allah razı olsun diyelim. Hayır duamızı edelim Celal Usta.
Doğru söylüyorsun Rafet Usta. Ne yapalım? Hayırlı olsun bakın. Hadi eyvallah kızım. Tamam sen de sağ ol. Yorma kendini, sağ ol.
Kolay gelsin. Baba,
Hı.
benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Ya Ayşen, eğer çok acil değilse gideyim şu kredi kartlarından birinin asgarisini ödeyeyim kızım ya. Bugün son gündü, olur mu?
Tabii babacığım çok önemli değil yani sonra konuşuruz. Tamam sen git hallet.
Yaşa. Yaşa. Sağ ol kızım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Aa, bu da elimde kaldı.
Allah Allah. Kim bu Robin Hood'lar? Delireceğim. Oo. Eskiden yazım güzel diye abim bana yazı yazdırırdı o tahtaya. Şimdi Yasemin Hanım yazı yazıyor. Hı. Demek ki Yasemin Hanım'ın yazısı benden güzel. Hı. Robin
Fıstık al bakalım.
Hood.
Anahtarımız.
Sağ ol canım. Aa. Demek ki veresiyeleri kapatan Yasemin ve Ateş'miş. Hay Allah'ım ya. Ama ben ne güzel karar vermiştim. Yani ailemi asla kandıramayacaklar demiştim. Bunların evliliğinin sahte olduğunu babama söyleyecektim. Ama adam yine geldi yaptı yapacağını ya. Bayağı Robin Hood olarak çıktı karşıma. Vallahi delireceğim ben en sonunda ya. Of. Ben ne yapacağım biliyor muyum? Bilmiyorum ya da biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Sevgili Ateş Hood, ailemi üzersen, onları kandırmaya çalışırsan, seni bu kapının önüne koymazsam Ayşen değilim.
Anlaşıldı?
Ah. Gülçin? İki dertleşelim dedik kız. Bunları da burada bırakmış. Of! Aman neredesin kızım ya? Gülçin!
Çok affedersin. Çok çok affedersin. Hemen ben toplamana yardımcı olayım.
Ateş.
Ah Ayşen ah. Her şeyimiz romantik komedi ama bizden nasıl olmuyor bir anlasam.
Bırak bu romantik komedi klişelerini Ateş ya. Yani geldin arkadan çarpıştık, ondan sonra Tarık Akan'la Gülşen Bubikoğlu gibi olduk falan. Üf, çok komiksin gerçekten. Bu arada dün gece Yasemin'le bir şey konuştuysanız da haberim yok. Yani ben sadece o kalabalıkta hırsız Sami'yi görünce böyle bir şok oldum, o kadar.
Ve dedin ki bunların evliliği kesin sahte.
Şansını fazla zorluyorsun Ateş.
Sende de ne kredin varmış be Ayşen.
Yok canım, kredi falan yok. Ayrıca bu mahallenin borcunu ödedin diye ben de kredin olacağını düşünüyorsan yanılıyorsun Ateş Efendi.
Onu nereden çıkardın ya? Onu da düğünde Sami'yi görünce mi anladın yoksa?
Bak Ateş, bana bir daha yanaşırsan çok iyi anlarsın. Ben de çok fazla sırrım birikti. Seni son kez uyarıyorum. Bir daha beni üzersen, ailemi üzersen, yani Robin Hood gelse kurtaramaz seni. Tamam, uzak dur bizden.
Tamam, anladım.
Ayşen.
Abi?
Ne işi var bu herifin senin yanında? Ne anlatıyordun öyle hararetli hararetli?
Yok abi, geldi özür diledi dün olan şeyler için. Ben de dedim ki bizim bu mahallemiz böyle şeyler alışık değil dedim. O kadar yani, yoksa ben elin adamıyla ne konuşacağım hararetle hararetle.
Şimdi niye çırpınıyorsun böyle kuş gibi o zaman?
Yo.
Kızım babam ne dedi? Sizin bu kiracılarla bir tane hukukunuz olabilir. O da sadece kiracılık üzerinden iş hukuku falan öyle bir şeyler demedi mi?
Dedi abi ama ne yapayım, çarpıştık.
Ayşen, çarpışma kızım. Tamam mı? Babam her türlü çarpışmayı da yasakladı. Tamam mı?
Tamam abi.
Ya gerçek aşksan?